Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. dokuz Ağustos Cuma iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Öncelikle her geçen gün büyüyen kanalıma destek olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalımda neredeyse iki yüz abone oldu. Fakat izlenmeler dört yüzü aşmaya başladı. O yüzden ne diyeceğimi bilemiyorum. Eğer dışarıdan hala beni izleyenler varsa lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bu videonun sonunda da size çok güzel bir sürprizim olacak. bir milyon T L. Şimdi Cuma günü programı için ben sizler için üç tane tahmin hazırladım. Ekranda görüyorsunuzdur. Galatasaray Hatay maçı için iki on beş oranlı şok tahmin ne? Mutlaka merak ediyorsunuzdur. Ben de sizlerle bunu paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Umarım bugün üç tahminim de gelir ve her birinizi mutlu ederim. Kiminiz bu tahminlerimi tek tek değerlendiriyor, kiminiz kombine yaparak değerlendiriyor, kimisi alternatiflerini yaratıyor. Benim amacım size en doğru tercihleri size sunmak. Biraz da şans bizimle olursa tabii ki bu sıralar çok daha sevinirim. Hadi bakalım hızlı bir şekilde tahminlere geçelim. Şimdiden hepinize bol şans. Evet güzel insanlar, günün ilk tahminindeyiz. Sizi ben Malezya'ya götüreceğim. Saat üçü çeyrek geçe başlamış ilk tahminimiz. Umarım ilk maçtan <laughs> yatmayız. Bizim temennimiz o ama benim özellikle bu tahminde çok çok iddialıyım. Güne gününüz güzel, e, gününüz, e, gülerek başlayacak diye söyleyeyim ben. E, Johor son on yedi maçını bir buçuk gol üstü bitirdi. Fakat asıl olay Kedah'ta bitiyor. Kedah Johor'la son yedi maçına bakın. Hepsi iki buçuk gol üstü bitti. Yani bir seri de var. Hem ev sahibinin çok, e, kendine ait bir has serisi var. Hem de Kedah'la Johor'un arasında çok güzel bir seri var. E, benim tahminim o yüzden bu maçta iki buçuk gol üstü. Oran bir nokta elli. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Güne kazanarak başlayacağız. Size söz veriyorum. Aslında ben bu maça baktığım zaman infoyu ne kadar kaliteli değerlendirdiğimi şu an bir kez daha fark etmiş oluyorum. Os'la Excelsior karşılaşıyorlar. Hollanda e, ikinci ligi de artık açılışını yapıyor. Şimdi Os son sekiz maçını karşılıklı gol var bitirdi. Excelsior ise son otuz maçını bir buçuk gol üstü bitirdi. Muhtemelen bizim Türk iddaa kafası birçok insan iki buçuk gol üstü oynayıp geçecektir. Fakat şimdi benim elimde sekiz maçlık bir K G var serisi varken ve deplasman ekibinin son otuz maçı bir buçuk gol üstü bitmişken ben iki buçuk üstü riskini almazdım. Onun yerine karşılıklı gol varı kullanırdım. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim karşılıklı gol var. Oranla bir nokta kırk beş. Değerlendirenlere hayırlı olsun dostlar.
Ve geldik konu başlığımızdaki maça. Ekranda görüyorsunuz. Türkiye Süper Ligi sezonu açıyor. Galatasaray'la Hatayspor karşılaşıyor. Tabii ki goller havada uçuşuyor. Tercihler, M S birler, ilk yarı birler. Herkes çeşit çeşit tahmin veriyor. Tabii ki herkes tahmin verirken bu maçta benimle alakalı bir tahminim de olacak. Benim kafamda kurduğum senaryo şu. Hatay direnecek arkadaşlar. Ligin ilk maçında takımlardan yüksek performans beklemeyin. Hoş, Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında aldığı ağır bir mağlubiyet var. beş sıfırlık. Mutlaka taraftarların önünde bunu telafi etmek isteyecektir. Lakin bu işler o kadar kolay değil. Tabii ki Galatasaray Hatayspor'u aynı kefeye koyamayız ama ilk maçta temkinli olmak lazım. Ee, ben Hatay'ın direneceğini düşünüyorum. Fakat aşırı fazla baskıdan dolayı hata yapacağını da düşünüyorum. Çünkü Galatasaray evinde ceza sahasına yakın oynamayı seviyor. Ama aynı zamanda bu Galatasaray'ın yap, hata yapma ihtimalini de arttırıyor. Yani iki taraftan da bir penaltı beklemek de söz konusu olacağına inanıyorum. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim penaltı olur. Oranda iki nokta on beş nedense oldukça da değerli geldi. Akşam maçı izlediğimizde penaltı olduğunda mutlaka aklınıza ben geleceğim. Ulan Alper Forza böyle demişti diyeceksiniz. İnşallah o anı birlikte yaşarız ve hep beraber bugün üçte üç yaparak da kombineyi kazanırız. Şimdiden değerlendirenlere hayırlı olsun dostlarım. Evet, yine kaldık baş başa. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. İlginizi, alakanızı eksik etmiyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yeni dinleyenler arkadaşlarla hoş gelmişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, ben özellikle videolardaki akıcılığın hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Adam hakikaten açıyor, hiç sıkılmadan sonuna kadar izliyor. Ee, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bunun çok daha iyisini yapacağız. Ben özellikle bin aboneye ulaştığımız zaman canlı yayınlar yapacağım. Bunu biliyorsunuz. Ve aynı zamanda e, görüntülü, kameralı aynı zamanda tahminleri vermeyi de planlıyorum sizler için. Ama şu anda büyüme aşamasındayız. İleride çok çok güzel işler yapacağımızı da şimdiden söylemek isterim. Velhasıl kelam günümüzün konusu bugüne ait. Cumartesi günü sizlere bir milyon T L'ye veren kombine yapmak istiyorum. O yüzden e, beni biraz gaza getirin. Bu videoyu dinleyen herkes bu videoyu mutlaka beğensinler. Ben de size cumartesi günü bir milyon T L'ye veren bir kombin hazırlayacağım. Gelip gelmemesi önemli değil ama hayal kurmak güzeldir. Ya gelirse, değil mi? Hani dersiniz ya, ya tutarsa. Benim amacım da budur. Ee, şimdiden hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Kazancınız bol olsun, mutlu olun. Tahminlerinizin hepsi gelsin. Bütün iyi dileklerim sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.